Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya, Ukrayna ordusuna ait 4 savaş uçağını vurduk. Konashenkov, Rus ordusunun Ukrayna'da savaştaki eylemlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Donetsk yönünde Armatovsk'ta Rus saldırı müfrezelerinin bir gün içinde kuzeybatı, merkez ve güneybatı bölgelerinde 3 mahalleyi kontrolü altına aldığını belirten Konashenkov, Rus hava indirme birliklerinin şehrin kuzey ve güney çevrelerini kapattığını ifade etti. Konashenkov, Artemovsk'ta şehrin kuzeybatı ve orta kesimlerinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin saldırı müfrezelerinin karşı saldırı girişimlerinin engellendiğini aktardı. Rus Hava Kuvvetleri'ne ait uçakların bir gün içinde Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait 3 uçağı düşürdüğünü bildiren Konashenkov, Donetsk bölgesinde Novorinka ve Sergerinka yerleşim birimi yakınlarında 2 MiG-29, Harkiv bölgesinde ve Dolgenkoye yerleşim birimi yakınlarında bir Su-25 savaş uçağının vurulduğunu dile getirdi. Konashenkov ayrıca Rus hava savunma sistemleri de Ugledar civarında Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait bir Su-25 savaş uçağını vurdu ifadesini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.